Kim çaldı?
Girin şu orospu evladı. ADC ADC aldı ADC. Koşun amına koyayım. Koş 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 koş. Vurdum. Girin girin.
Ya yetişiyor mu Sertaç? Gireceğiz ama. Bu orospu çocuğu nereden çıktı?
Aa!
Sik şunu Elit. O da gitti.
Böyle tek tek yakalasak oyun bize. Amına kodumun çocuğu sen tanklama tanklama amına kodumun önünde dur.
Gel gel geri gel. Şunları ittirelim.
Renekton geldi. Amına kodumun evladı geldi. Dikkat. Dikkat.
Kesin.
Çekil çekil çekil. Girme girme girme. Amına koyayım girme girme.
Ya gir baba, bundan sonrası bir şey mi olur ya? Çık ya hiç bence hiç. Ben bu lafı söylememiştim.
<laughs> Aha tek şu orospu çocuğu kaldı.
Dik dik dik.
Tek orospu çocuğu.
Yolu aydınlatıyorum.
Ölmek.
Anasını sikeyim alın.
Ölmek.
Oha!
Ölmek.
Oha!
O da alamaz.
Al! Yes! Yes!
Vayne'le voley vardı ha. Mal dur daha neye sikecekler de.
<laughs> Amına koyayım ya vallahi.
Ha. O öldü o Vayne.
Bunu başarabilirim.
Bir öyle adamın zırhını çıkaydım amına.
Abi ben bu adama ne diyeyim ki hala oralarda dolanıyor, sikeyim beynini.
Lan siktir alır mı lan?
O. O.
Aa, rekt! Rekt! Helal!
Sikti. Tamam tamam, sakin olun.
Helal!
Böyle oynadık mı? Tamam. Sakin olun. Sakin sakin. Sakin oynayalım beyler. Ejder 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 ejder. Ejder önü bir TF yapalım.
Aga adam direkt yaptı be. Kanka salsana ya bana.
Ha.
200 gold lazım. Daha
Ejder ejder zaten çift çarplıyız ya. Oğlum bu ejderi de bırakmayalım artık bunları.
ikimiz alırız. Aha orospu çocukları bak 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 toplanıyor bak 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 bak. Amına kodumun evladı. Gel gel sik şunu bir. Sik şunu bir. Sik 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 sik. Sik amına. Şu orospuyu al.
Abi adam.
Al al amına kodumun. Vurmuyor ki.
Taybunun
Parlak bir fikir.
ya pent atacak şimdi. Au, kaçtım.
Kanka penta atamaz ben yokum za. <laughs>
Lan ejderi bıraktık yine ya.
Kanka tepe var. Bende yok. Bir 20. 20.
Siktir adam önüme çıktı.
<laughs>
Aa ne abi bu mal bey.
Lan sıkıştı. Vur vur ebeni sikeyim vur. Yes. Dönecek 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 hadi. Hadi dönecek amına koyayım.
Hadi biraz daha götünüzü kollayın. Kanki ben dalmaçyalı item çıkıyorum.
Olumlu düşün.
Amına sen bana baksana. Öyle adamın zırhını çıktım.
O ne amına koyayım lan?
Bilmiyorum ki.
Oha arkama bak lan Tuna.
O ne la?
Bilmiyorum vallahi dayı. Öyle oldum amına.
Arkanda ne var?
Tutun tutun. Allah için şu orospu çocuğunu tutun ya.
Geri çevireyim adamı.
Amına kodumun evladı şey, baksana geride geride duruyorlar amına.
Çık çık.
Korkuyu şey yapıyorum ben de.
Ejder ejder ejder. Şu orospu çocuğu ilk bunu eritmeyeceğim var ya. ADC'nin anasını siktiyorlar şu anda. Aha. Ben böyle amına aha sıkıştı lan. O sıkıştı lan. Sıkıştı. Hayatın hatası.
Sıkıştı. Orospu çocuğu sıkıştı. Amına koyayım o mu sıkıştı biz mi sıkıştık belli değil ki.
Biz mi sıkıştı? Ben de anlamadım. Oo rekt yaptım. Kaç kaç kaç. <laughs>
Amına kodumun çocuğu siktir git.
Dayı orada ulti atmasan sikiyordu belanı biliyorsun değil mi? <laughs> Dur dur burayı defans yap. Senin canın daha çok.
Amına kodum çarp atmak için ya.
Sen burada dur, ben uçup geleceğim. Sen burada. Geldim bile.
Oo. Adam beni tankladı ya lol. Siktir. Siktir.
Lan Akali götünü deşem.
Amına koyayım kill için götünü satacak. Götünü götünü böyle. Amına satacak götünü geri gelecek. Orospu çocuğu senin.
Amına koydu ADC'nin. Lan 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 reklam yaptırmayın şuna.
Ay!
Öldürmedim. Öyle de az sikiyorlardı belasını.
Gel aykırı gel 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 şu orospuyu yakalak. Gel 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 gel. Beyni yakalayak.
Onu sikeriz var ya ikimiz.